Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni bir video ile yepyeni bir paylaşımla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Muhteşem, özel, güzel görüntüleriyle her daim sizler için özel paylaşımlar yapan muhteşem oyuncularımızın özel karelerinden hazırladığım yeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.